8 Ocak 2025 Cumartesi günden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Şimdi saat 10.51'den itibaren Ay İkizler Burcu'nda ve boşlukta ilerleyecek. Ne zamana kadar? 14.03'e kadar. 14.03'e kadar boşlukta ilerleyecek olan Ay sonrasında Yengeç Burcu'na geçecek ama boşluğa girmeden önce Ay Neptün arasındaki olumsuz görünümün devrede olacak olması günün ilk saatlerinde biraz hayal kırıklığına açık olacak olduğumuz konu ve temaların devrede olacak olduğunu anlatıyor. Aldanma, aldatılma, yanılgı gibi durumlar ve konular devrede olacak olduğu için biraz daha farkındalıklı yanımızı lütfen devreye sokarak ilerlemeye özen gösterelim. Ayaklarımız lütfen sağlam yere bassın. Gerçekçilikle çok fazla bağımızı kesmeden ilerlemeye dikkat edelim ve özen gösterelim. Yalandan, spekülatif durumdan, dolandırıcılıklardan, aldanmadan ve aldatılmadan biraz uzak durup temkinli davranmanın faydamız olacak olduğunu unutmayalım. Özel hayatımıza dair de yaşanabilecek ayrılıklar, gözyaşı dökmemize neden olabilecek tatsız durumlar, ilişkide kendimizi değersiz ve yetersiz hissetme gibi temalarda gene günün ilk enerjisiyle görülecek gibi görülüyor. O yüzden biraz daha farkındalıklı yanımızı çalıştırmaya özen göstererek ilerleyelim lütfen. 14.03'ten itibaren Ay Yengeç Burcu'na geçecek ve biraz nefes alıyor olacağız. Neden? Çünkü Ay Yengeç Burcu'nun yönetici gezegenidir ve rahat ettiği burçta ilerleyecek olması 2,5 günlük süreçte bizi de biraz rahatlatacak gibi görülüyor. Daha hassas olacak olduğumuz gibi şefkatli ve koruyucu yanımızı da ortaya çıkarıyor olacağız. Koruyan, kollayan, besleyen, duygusal anlamda sahip çıkan bir enerjinin aktif olacağını anlatıyor. Özellikle ev ve aile temalarının daha yoğun bir şekilde kendini gösterecek olduğu bu 2,5 günlük süreçte kendimizi ailemizin yanındaymış gibi rahat hissettiğimiz gruplarda, topluluklarda ve ortamlarda bulunma ihtiyacı da ön planda çalışacaktır tabii ki. Çabuk alınıp küsebiliriz bu döngüde. Biraz alıngan tarafımız çalışacaktır ve bir şeye küstüğümüzde, bir şeye alındığımızda, kızdığımızda biraz küsüp kabuğumuza çekilebilecek olduğumuz enerjilerde çok fazla çalışacaktır ayın Yengeç Burcu'ndaki seyri sırasında. Çalışma ortamımız ve çevremizin çok önemli olduğu bir 2,5 günlük süreç bizi beklediği gibi aynı zamanda çalıştığımız insanlarla kurduğumuz bağlarda da aile bağları gibi güçlü ilişkileri kurmak isteğimiz ön planda olacak. Kendimizi sadece duygusal anlamda güvende hissetme ihtiyacı değil, finansal konularımızla alakalı da kendimizi güvende hissetme ihtiyacımız bu 2,5 günlük süreçte biraz güçlü çalışacaktır.
Para konusunda tutumlu olmayı anlatır. Kolay para biriktirmek, biriktirmeyi seven bir enerjidir bu. O yüzden para biriktirmek istiyorsanız başlangıcınız ayın Yengeç burcundaki zaman dilimleri çok rahat bir şekilde olabilir. Biriktirdiğimiz konular gene devrede olacak ama aileye dair, geçmişimize dair anılarımızın, hatıralarımızın da gene canlanması ya da bu tarz konuların gündemimize gelip ah ah eskileri yad etmek ya da bunlarla ilgili konuşmalarda gene ayın Yengeç burcundaki seyrinde gerçekleşir. Bir kitap arasında karşınıza çıkabilen bir not, bir resim, ailenizle ya da sevdiklerinizle bir arada olurken geçen bir konuşma sırasında belki eskide kalmış unutulmuş sırların bile ortaya çıkabilecek olduğu temalar gene Ay Yengeç burcunda karşımıza çıkabilecek enerjiler olacaktır. İlişkilerimizde daha fedakar ve fedakarlık yapan tarafa geçecek olduğumuz gibi aynı kişiyi sevme teması da Ay Yengeç temasıdır. Flörtöz bir enerji değildir. Amaçsız flörtten hoşlanmayız. Ay Yengeç burcunda başlayan ilişkiler ya da tanışmaların evliliğe doğru gittiğini görürüz. Çünkü Ay Yengeç'te başlayan ilişki ya da yapılan evlilikler, evet ben seninle bu aileyi kurmaya ve bir ömür boyunca bu aile teması içerisinde duygusal anlamda beslemeye ve beslenmeye hazırım temasını çalıştırdığı için evet sen benim ilerideki işte çocuklarımın annesi babası olacaksın dediğimiz o enerjileri çalıştırdığımız ilişkilere gireriz açıkçası. Bu aile içerisinde ve arkadaş çevresinde yaşanabilecek kızgınlıklar ve tatsızlıklar aşırı duyarlı olmaktan kaynaklı söylenen en küçük bir sözü bile ters algılayıp büyütüp hem kendimizi hem de çevremizdekileri mutsuz edebilecek olduğumuz enerjileri de çalıştırabilir. Dikkatli olmaya özen gösterelim. Olayları trajediye dönüştürmeyelim. Hassas yapımız yeteneği ortaya çıkacaktır. Bundan dolayı yanlış anlaşılmalara çok açık olacağımızı anlatırken hafızamızın da çok güçlü çalışacak olduğu bir 2,5 günlük süreç bizi bekliyor olacak ayın Yengeç burcundaki seyriyle beraber. Ay Venüs arasındaki olumsuz görünüm akşam saatlerinde devreye girecek. Dikkatli olmakta fayda var. İlişkiler adına zorlanacak olduğumuz bir temayı anlatıyor. Doyumsuz, dengesiz, alıngan, sinirli, kıskanç, sağı solu belli olmayan davranışlar sergileyebilecek olduğumuz gibi çevremizde bu tarz davranışlar sergileyen insanlarla bir arada olabiliriz. Ya da var olan ilişkilerimizde ya her şey yolunda gidiyordu şimdi ne oldu dediğimiz o böyle kıpır kıpır kaynayan agresyona neden olabilecek durumlarda söz konusu olabilir. Özgürlük teması biraz daha fazla kendini gösterecektir. Burada dikkatli olmaya özen gösterelim lütfen. Venüs de Koç burcunda bireysel davranmak, bencil davranma eğilimleri, ilişkilerde kendini daha fazla gösterecek olması ister istemez ilişkilerin biraz İlişkilerdeki o taşların yerinden oynamasına neden olacaktır. Dikkatli olmaya özen gösterelim. Sağlam ve kalıcı ilişkiler kurmak isteyenleriniz adına akşam saatlerinde bir hamle yapmak için uygun bir zamanda olmadığımızı söyleyebilirim. Ama var olan ilişkilerinde ciddi anlamda sınanacak olduğu bir zaman diliminde olduğunuzu da unutmayın. İlişkisi sağlam olanlar buradan rahatlıkla çıkarlar ama ilişkisi sağlam olmayanların özellikle yaşanan sıkıntı ve sorunların gündeminize gelecek olmasıyla beraber bunları çözmek, halletmek, artık bunlarla alakalı kurtulmak demeyeyim de iyileştirmekle alakalı bazı enerjilerin çalışacak olması farkındalıklı bir bakış açısı içerisinde olmanızın gerekliliğinin vurgusunu yapacaktır. Oldun oldun, olmadın yapacak bir şey yok. Burada ilişkiyi belki de bir lastiğini o aracın patlatıp ilişki aracının tıngırı tunguru tıngırı tunguru gitmenizi sağlayacak ama bir yerden sonra diğer lastiklerde patladığında biraz ayrılıkların, hayal kırıklıklarının yaşanabilecek olduğu bir enerjide çalışacaktır. İlişkilerde zorluklar yaşanabilecek olduğu bir enerjiyi anlatıyor bu. Çünkü duygusal anlamda kendimizi mutsuz hissetmek, değersiz hissetmek, hele bir de ilişkinin kökünde bunlar varsa gerçekten hani bir sıkıntının yaşanacak olduğunu anlatıyor. Para anlamında da dikkatli olunması gerektiğini anlatan bir görünüm. Para kazanmak değil, harcamayı beraberinde getirecektir. Gereksiz harcamalardan uzak durmaya özen göstermemiz gerektiğini unutmayalım lütfen. İç korkularımız kararsız davranışları beraberinde getirecektir. Bu da ister istemez negatif anlamda yaşanabilecek olumsuzlukların da görünür olmasını sağlayacaktır. Her türlü ilişkimize zedeleyecek durumlar söz konusu olabilir açıkçası. İlişkilere dikkat diyor akşam saatlerinden itibaren ki bu görünüm. Akşam saatlerinden itibaren önümüzdeki iki günlük süreçte gene aktif olacak bir görünüm devrede olacak. Merkür Kiron arasındaki olumlu görünüm şifa ve şifalandırma çalışmalarını iletişim yoluyla yapabilecek olduğumuzu anlatıyor. Güzel sözlerle karşımızdakilere rehberlik etmek, onlara yol göstermek, destekler vermek, yaraları iyileştirmek, özür dileme çalışmaları yapmak, teşekkür etmek adına gerçekten muhteşem bir enerjinin çalıştığını anlatıyor. Eğitime başlamak istiyorsunuz, webinar yapmak istiyorsunuz, tanıtım çalışmaları yapmak istiyorsunuz, işte atölye çalışmaları yapacaksınız ve bunların duyurusunu yapmak için bir zaman arıyorsunuz. Bugün akşam saatlerinden itibaren bu enerjiyi çok rahat çalıştırabilecek olduğumuzu anlatıyor. Özellikle ruhsal ve spritüel alanda çalışmalar yapmak adına çok uygun bir zaman diliminde olduğumuzu anlatıyor. Bilgi paylaşmak, bir şeyler öğrenmek, öğretmek, o bilgiyi açmak, insanlara yol göstermek, rehberlik etmek, onların yolunu aydınlatmak, onların yaralarını iyileştirmek, onların daha farklı bir bakış açısı içerisinde olmalarını sağlamak adına güçlü bir enerji çalışıyor. Yardım ve yardımlaşma temalarını da aktif edebiliriz. Her zaman söylüyorum, sokak hayvanları, tema, Akut, Haluk Levent'in Vakfı, Türkan Seylan Vakfı, Türk Çağdaş Yaşam Derneği, Türk Eğitim Vakfı gibi alanlara, LÖSEV, kadın ve çocuklarla alakalı tüm sosyal platformlara, yardım kuruluşlarına, derneklere, gönlünüzden ne geçiyorsa maddi ya da manevi ama yardım yapmanın çok önemli olduğu bir zaman dilimindeyiz. Bugün de bu anlamda destek veriyor gökyüzü ve tabii ki günde her gün 20 sayfa kitap okumayı da ihmal etmeyelim lütfen ve çevremizde bu alışkanlığı mutlaka adapte edelim, özellikle çocuklarımızı. Ellerinden ne telefonlar, ne tabletler, ne bilgisayarlar düşmüyor. Maalesef buna benim yeğenlerim de dahil olmak üzere kaldıramıyorsunuz gerçekten. Ama bir bakıyorsunuz, tamam oradan bir şeyler öğreniyorlar tabii ki. Yani teknoloji de hayatımızdan tamamıyla çıkmasın ama denge, her şeyin dengesinin çok önemli olduğunu da unutmayalım lütfen. O yüzden günde 20 sayfa kitap okumayı alışkanlık haline getirelim. Dediğim gibi güzel sözler söylemek, insanların yolunda rehberlik edecek, aydınlatacak ışığı yakmanın güçlü enerjileri çalıştığı gibi kendi adımıza da çalışmalar yapabiliriz. Kendi içsel döngümüze dönmek, kendi içimizde konuşmak, kendi içsel döngümüzde halletmemiz gereken konularla alakalı çalışmalar yapmak adına da uygun bir zaman diliminde olduğumuzu anlatıyor. Merkür kiron bu görünümü iyileştirmek, şifalandırmak, şifa çalışmaları yapmak, yaraları gerçekten halletmekle ilgili güçlü enerjinin çalışmasını sağlayacak olduğu için değerlendirmekte fayda var. Birinin kalbini kırdınız ve özür dilemek istiyorsunuz. İşte Merkür kiron arasındaki bu görünüm o kalbi şifalandırmak, iyileştirmek, özür dilemek adına güçlü enerjinin çalışmasını sağlayan ve destek veren bir görünüm olacak. Özür dilemek ayıp değildir. Özür dilemek tam tersine yücelmektir. Sen özür dilersin, karşıdaki kabul eder etmez. O onun bileceği iş ama sen özür dileyerek sen üstüne düşeni ve karmik olarak görevini yerine getir. Ondan sonrası sistemde onun işi, gerisini o bilir diyerek ilerlemeye devam edebilirsiniz. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Ha, bu arada Merkür kiron arasındaki bu olumlu görünüm yazmak, çizmekle alakalı da önemli bir enerjiyi çalıştırıyor. Hani böyle yaratıcı fikirlerinizi ortaya koymak istiyorsunuz, bir şeyler yazmak istiyorsunuz falan. Start vermek istiyorsanız bu görünümü gene kullanabilirsiniz. Peki, hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu videoyu izleyin ve çevrenize izletin. Yorum, beğeni yapmadan geçmeyin. Sevdiklerinizi de kanala davet edecek olursanız benden mutlusu olmaz. İyi ki varsınız, iyi ki destekliyorsunuz. Sonsuz teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.